Değerli izleyiciler merhaba. Bugün yeni bir sorunun cevabının peşine hep beraber düşüyoruz. Sorun bugün şu. Yazıyı neden Sümerler icat etti? Yani Fransızlar, Yunanlar, efendime söyleyeyim İngilizler, İran, Çin, Japon, Kürt, Türk, Çerkez, Arap, Laz, aklınıza ne gelirse. Bunlar değil de neden Sümerler? Bu sorunun cevabı galiba toplumsal örgütlenme, iklimsel faktörler ve coğrafyada saklı. Gelin bunların nasıl yazı üzerinde bir etkiye sahip olabileceğini hep beraber keşfedelim. Örneğin buğday, arpa ve mercimek gibi ürünler nasıl yetişiyor hiç merak ettiniz mi? Neye ihtiyaç duyarlar? Bu otsu bitkilerin tamamı metrekareye eğer iki yüz iki yüz elli milimetre ve civarı yağmur yağ- yağıyorsa herhangi bir yerde yetişmeleri mümkün. Ama tabii ki Ekim ve Nisan ayları içerisinde yeteri yağmur almak kaydıyla. Bu yağmurları aldıktan sonra Mayıs ve Haziran gibi artık bunları hasat etmeniz mümkün. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bundan dolayı tarihsel kronolojiye baktığınızda Anadolu ve Kuzey Mezopotamya dünya tarihinin ilk köylerine ev sahipliği yapan coğrafya olarak karşınıza çıkar. Yani Çatalhöyük, Çayönü, Göbeklitepe tarım olmamasına rağmen artık tarımdan önce de yerleşik hayatın olduğu bir yeri bize anlatıyor. Aklınıza gelebilecek tüm Neolitik yerleşimler, bunlar dünya tarihinin ilk örnekleri. Tabii Ürdün ve İsrail, Filistin coğrafyasını da bunun içine katmak gerekiyor. Neden? Çünkü arpa, buğday ve mercimeğin en sevdiği yağış rejimi buralarda da var. Biz buna coğrafyada ve arkeolojide bereketli hilal diyoruz. Takriben sınırları Nil Deltası'nın kuzeyinden başlar, günümüz Filistin, İsrail toprakları, Ürdün'ün bir kısmı, Levant bölgesinin tamamı, Antakya, Kuzey Mezopotamya ki bugün Güneydoğu Anadolu veya Kuzey Kürdistan ve Rojava'da diyebilirsiniz. Oradan gelir, e, Irak üzerinden Musul'da sonlanır. Yani bir hilal şeklindedir. Bundan dolayı bereketli hilal deriz. Yani bu coğrafyada yaşıyorsanız milattan önce altıncı binlerde, yedinci binlerde hiç kimseye ihtiyaç duymadan doğadan topladığınız tohumları bir yere ekebilir ve belirli gün ve aralıklarla yağan yağmurdan sonra hasadınızı toplayabilirsiniz. Ama dördüncü binde sürgün gibi ta, şey benzetme yapabileceğimiz veya e, antik çağın ilk mültecileri olarak kabul edebileceğimiz Sümerler kendi yaşadıkları coğrafyayı deniz suyu bastıktan sonra kuzeye doğru gelip Mezopotamya'nın güneyine yerleşiyorlar. Sümerlerin ilk ana yurdu Dilmun diye bildiğimiz günümüz Bahreyn sınırları içerisinde yer alan bir e, arkeik yerleşik alan, yerleşke olduğunu düşünüyoruz. Yani bunları bir başka bir zaman detaylı anlatabilirim.
Bu ilk e, efendim söyleyeyim göçmenler, yani Mezopotamya'nın göçmenleri olan Sümerler gelip yerleşiyorlar buraya. Oldukça bataklık bir alan. Neden? Çünkü Dicle ve Fırat'ın birleştiği yerler ve onun biraz daha yukarısı. Yani Bağdat ve Basra Körfezi'nin arasına yoğunlukla yerleşiyorlar. Burası da metrekareye iki yüz iki yüz elli milimetre yağmur almayan bir yer. Bundan dolayı Sümerler ne yapıyor? Dünyadaki birçok kutsal nehirden iki tanesini teşkil eden Dicle ve Fırat'tan su taşımaları gerekiyor. Yani ben Diyarbakır'ın Ergani ilçesinin Çayönü yerleşkesinde milattan önce yedinci binde tek başıma tarım yaparken Uruk'ta yaşayan bir Sümerli köylü bunu yapmaktan mahrumdu yağmur yağmadığı için. Ne yapmaları gerekiyor? Din vesaire inanç zaten kurumsallaşmış. Tapınak ekonomisi diye bir şey olduğunu nereden biliyoruz? Ta Göbekli Tepe'den başlayarak günümüze kadar gelen bir sürecin olduğunu artık biliyoruz. Bu, bu suretle insanlar ne yapma, nasıl bir çözüm yoluna e, gitmiş olabilirler? Tabii ki bu dediğim gibi iki nehirden su almaları gerekiyor. Bunu da yöneten galiba tapınak ve savaşçılar, yani kral. Halkı bir araya getirirsiniz, atıyorum beş yüz tane işçi üzerinden bir hesap yapalım. beş yüz işçinin iki yüzünü kazmacı, iki yüzünü kürekçi, yüzünü de el arabasıyla toprak taşıyanlar olarak hayal edin. Bu beş yüzü kanal kazmalı ki su bereketsiz ve yağmur almayan kurak, çorak topraklara gelsin. Ama bunlar sürekli çalışmalı. Onun için ne yapacağız? Bunlara birilerinin yemek yapması lazım. Bu yemek yapanlara birileri çanak çömlek yapmalı. Bu yemek yapanlar ve çalışanların uyuması için de birilerinin hasır örmesi gerekiyor. Dikkat ettiniz mi? Sadece bir su kanalını kazmak toplumda bir iş gücü profesyonelliğini ortaya çıkarıyor. Mesela Anadolu'nun halen birçok köyünde köyde yaşayan birey biraz marangozdur, biraz çobandır, biraz çiftçidir, biraz terzidir, biraz elektrikçidir. Her şeyden biraz anlamak zorundadır. Ama kent hayatında ve kültüründe böyle bir şey yoktur. Uzman olmak zorundasınız. Ne iş olsa yaparım abi derseniz işsiz kalırsınız. Sümerler de bu suyu diğer alanlara götürme kaygısından dolayı her kesimin kendi profesyonel iş alanında ilerlemesini istemişler. Ve bunlar tapınak tarafından kontrol ve organize edilmiş. Kime ne kadar maaş verilecek, kime ne kadar yemek verilecek, nasıl bir matematik hesabı üzerinden bu kanallar ne kadar uzun yapılacak. Bu kendi beraberinde tapınakları güçlendirip kralları yükseltirken toplum içerisindeki sınıfsal iş gücünü de bölmüş ve vergi sistemi denen bir şeyi de ortaya çıkarmıştır. Bütün bunların düzene konulması, arşivlenmesi ve gelecek kuşaklara aktarılması da Sümerli rahiplerin ilk başta token veya küçük boncuklarla yaptıkları hesapları e, günümüzde emojilere benzetebileceğimiz piktografik şekiller üzerinden yapmaya başlamış. Bir çeşit hieroglif yazısı olarak bile kabul edebileceğiniz bu çizimler zaman içerisinde çivi yazısına dönüşmüştür. Bu arada çiviyle yazılmadığını da söyleyeyim. Kamışın ucunu kesip Kile bastığınızda çivi şeklini aldığı için çivi yazılı tabletler ve çivi yazısı diye isim verilmiştir. İşte bu coğrafi zorunluluk ve bir düzenin inşa edilme kaygısı Sümerlerin yazıyı bulmasını kaçınılmaz kılmıştır. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.